Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün çok güzel bir tarif yapacağız. Ne yapacağız? Burger King'in o dondurması var ya, bir de McDonald's'ta satılan dondurma. Onun aynısını yapacağız. Hem de çok farklı bir yöntemle yapacağız. Hızlıca Burger King'e geldim. Diyarbakır'da Dünya Kavşağı'ndaki Burger King'e geldim. Şimdi içeri giriyorum. Dondurmamı alayım. Daha sonra böyle yürüyerek dondurmamızı yiyelim, bir tadım yapalım. Gördüğünüz gibi dondurmamı da aldım. Çok güzel gözükmüyor mu? <laughs> Gerçekten muhteşem gözüküyor. Şöyle tutuyorum. Muhtemelen bunun içerisinde krem şanti var arkadaşlar. Çok da keyifli bir lezzeti var. İster bu şekilde külahta yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz daha doğrusu. İsterseniz ne yapıyorsunuz? Bardakta da veriyorlar. Arkadaşlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Şimdi hızlıca ne yapıyoruz? Alışverişimizi yapalım. Evimize gidelim. Tarifin yapılışına başlayalım. Tüm malzemelerimi ayarladım. Şimdi hızlıca yapılışına geçiyorum. Şimdi elimde şöyle bir köpük var arkadaşlar. Bunun içerisini buzla dolduruyoruz başta. Tamamını buzla doldurdum. Şöyle iyice bir yayalım. Bunun içerisine şöyle buzluktan çıkarmış oldum. Görüyor musunuz buğulanmayı? Şöyle bir demir kasede faydalanacağız. Şöyle ekliyorum onu da. İyice de bir gömün. Etrafını doldurdum buzla. Mekanizmamı kurdum. Bunun içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Şöyle kabını bir çıkaralım. Tamamını boca ediyorum. Bunu neyle besleyeceğim? Şöyle metrodan almış olduğum, uzun süredir de böyle gelmesini bekledim. Yoğunlaştırılmış süt arkadaşlar. Şekerli yoğunlaştırılmış süt. Özellikle dondurma yapacağınız zaman sütü böyle sürekli kaynatıyoruz ya, bir saat böyle yoğunlaşsın diye, içindeki suyunu kaybetsin diye hiç gerek kalmayacak artık. Direkt bunu kullanarak olayı kökten çözmüş olacağız. Bunu da buzlukta böyle yarım saat kadar beklettim. Hepsini bunun içerisine sıkıyorum. Birinci paketi sıktım, ikinci paketi sıkıyorum. Böyle bir saat sütü kaynattığınız zaman, hatta 1,5 saate yaklaştığınız zaman rengi tamamen bunun gibi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde karamelize renkte olmasının diğer nedeni de içerisindeki o şekerin de karamelize olması ve bu rengi vermesi. Şimdi sırada üçüncü paketim var. 3 paketi de bunun içerisine boca ediyorum. Hatta size şöyle söyleyeyim, ben denemesini de yaptım. Bu rengi yakalıyorsunuz demiştim ya, işte olay budur. Hatta bir parça daha bunu ne yapmak gerekiyor? Yoğunlaştırmak gerekiyor. Bir parça yoğunlaşmasının nedeni de bu içerisindeki eklenmiş olan salepten dolayı. Şimdi bunu makineden geçirebilirim. Bu şekilde dondurma makinesinin sistemini yapmış olduk aslında. Dondurma makinesi nasıl çalışıyor? Dış kısmı iyice soğuk, eksi derecelere kadar çıkıyor. İç kısmında da ne yapıyorsun? Bir mekanizma onu çeviriyor sürekli. Biz de dondurma makinesinin şeklini yakalamaya çalıştık. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu sayede buzla etkileşimini de arttırmış oluyorum. Bu yöntem gerçekten yani tam böyle dondurma kıvamını yakalamanız için inanılmaz güzel bir yöntem aslında. Bu şekilde bunu 10 dakika ne yapıyorum? Çektiriyorum. Bir yandan Karışmış oluyor. Diğer yandan da o soğuğu iyice almış oluyor. Bu zaten kullanmış olduğumuz çelik veya demir soğuğu direkt iletmiş oluyor dondurmanın içerisine. Dediğim gibi 10 dakika bunu bu şekilde çekmeye devam ediyorum. Böyle kıvamını göstermek istiyorum. İstediğimiz kıvama geldi. Görüyor musunuz? Muazzam bir kıvamı oldu. Ve bunu böyle bir kapatıyorum. Şuna bakın, mis gibi oldu. Şimdi ikinci işleme geçiyorum. Yaptığımız karışımı şöyle bir bidonun içerisine alıyorum. Oo, kıvamı gerçekten tam istediğim gibi oldu bu arada. Evet, gördüğünüz gibi yarısına kadar doldu. Şimdi kapağını sıkıca kapatıyorum bunu. Şimdi bunu kenara alalım. Bunu nereye ekleyeceğiz onu göstermek istiyorum bu arada. Şöyle kenara aldım. Elimde şöyle bir kutu daha var arkadaşlar. Bunun içerisine ekleyeceğim ama eklemeden önce bunun içerisini buzla doldurmak istiyorum. Şöyle tutuyorum. İçerisine buzlarımı ekliyorum. Tamamını buzla dolduracağım aslında şöyle. Bu kadarını ekledikten sonra şöyle yapmış olduğum dondurmamı bunun içerisine aktarıyorum. Şimdi bunu buzla doyurmaya devam ediyorum. Her tarafını buzla doyurmak gerekiyor. Tamamını buzla doyurdum. Kapağını şöyle sıkıca bir kapatalım kenarlarından şöyle. İçine iyice hapsoldu gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Tabii işimizi garantiye alalım. Bir tur böyle koli bandıyla çevireceğim ki açılmasın. Böyle tutuyorum bir tarafından boylu boyunca. Şöyle bir çevirelim. Kendi içerisinde bir tur attırıyorum şöyle. Bu kadar yeterli. Şöyle olay işte budur. Sistemimiz artık hazır. Şimdi çamaşır makinesine gidebiliriz. Eğer ben bu yöntemle yapmak istemiyorum dersen içerisindeki yapmış olduğumuz karışımı buzluğa atarsın. Arkadaşlar 1 saat, 1,5 saat dondurursun, çıkarırsın. Pastacı sıkma aparatıyla küllahını aktarırsın, afiyetle tüketirsin. Ama ben biraz daha kıvamlı olmasını istiyorum. Makinamı kısa programa getiriyorum. 2 tane 15 yapacağım arkadaşlar. Yani 30 dakikada bitireceğim olayı. Keşke susuz bir program olsaydı. O şekilde çalıştırırdık. Şöyle makinama ekliyorum bunu. Evet, tam da sığdı görüyorsunuz. Şimdi bunun makineye zarar vermemesi için ne yaparsın? Sağını solunu yastıkla, havluyla doldurabilirsin. Olabildiğince sıkıştırın arkadaşlar. Ben <laughs> şöyle yastığı iyice içerisine aktarıyorum. Yastığımı da ekledim içerisine. Bu döndükçe görüyor musunuz? Kendi içinde de dönüyor zaten. Bu döndükçe istediğimiz kıvama gelecektir. Hiç de yorulmayacağız. Makine işi halletmiş olacak. Kenara da havlularımı sıkıştırdım. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve makinamı çalıştırıyorum. Sonucunu hep beraber görelim. Dediğim gibi susuz bir program olmuş olsaydı böyle kendi içinde dönüp duracaktı. Daha rahat olacaktı ama başta su alacak bu. Onu ayarlamaya çalıştım ama bir türlü beceremedim. Belki vardır ayarı, bilmiyorum. Dönmeye başladı. Görüyor musunuz? Kendi içinde de dönüyor. Hiç yorulmamıza gerek yok.
Kendi kendine sanki o dondurma sistemini yapmış olduk. Dondurma makinesini yapmış olduk. Tabii ev şartlarında. Arkadaşlar bir 15 dakika bu şekilde bekleyeceğim. Üzerine durumuna göre bak. Bir 15 dakikada devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar 8 dakika geçti. Durum bu. Hızlanmaya da başladı. Biraz fazla doldurmuşum sanki ya. Yastıkları çok sıkıştırdım. Siz böyle bu kadar çok abartı sıkıştırmayın arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Biraz bir şey koyduğunuz zaman kendi formunu koruyor. Zarar vermemiş oluyorsunuz makineye. Evet son 1 dakikaya doğru girdik arkadaşlar. Ben de sabırsızlanıyorum. Dediğim gibi kıvamını göreceğim. Bir 15 dakika daha isterse 15 dakika ne yapacağız? Devam edeceğiz üzerine. Bade de büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. <laughs> Bade ne yapıyoruz biz? Dondurma mı? Ne yapıyor baba? Dondurma yapıyorum. Yiyecek misin dondurma? Deniz de makinesi için endişeli bir şekilde bekliyor.
Merhaba.
<laughs> Açma Bade, hayır hayır.
Yeni makine gelsin.
Yeni makine.
Yeni makine gelsin, hadi bakalım.
<laughs> Valla tereyağı yaptık, bir şey olmadı. Şimdi dondurmada sıra.
Gel anneciğim buraya. Bade, Bade, Bade.
Evet. Hızlanmaya başladı, Bade korktu.
Gel, gel.
<laughs> Evet arkadaşlar 15 dakikamız doldu.
Makine bitecek şimdi.
Artık kapağını açabiliriz bunu. Sabırsızlıkla açıyoruz. Bir tane yastığı çıkaralım şöyle zaten. Bunu Deniz asarsın artık sen. Temizlenmiş oldu yastığında.
Atar mıyım, atar mıyım bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bunu artık açabiliriz. Sabırsızlıkla şöyle kenarlarını çıkarıyorum. Buzlarımız daha görüyor musunuz? Aynen duruyor. Şimdi de şunun böyle bir kapağını açacağım. İyice bir sıkışmış. Biraz zorlanıyoruz. Yani neden dolayı olduğunu da söyleyeceğim. İçerisine su girmesin diye ne yaptım? Şöyle bir tane lastik ekledim arkadaşlar. Görüyor musunuz o kenarlarını? Evet, kıvamı daha da katılaşmış arkadaşlar. Döne döne tam istediğimiz kıvama gelmiş. Bilmiyorum fark ediyor musunuz oradan? Birazdan göstereceğim kaşıkla da. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu formunu iyice korusun diye bir yarım saat buzluğa atacağım. Çıkaracağım. Artık böyle pastacı sıkma aparatına ekleyip küllahlayacağım. Şöyle açıyorum onu. Buzların arasına ekleyelim şöyle. Kapağını kapatıyorum ve bunu yarım saat bekliyorum. Daha da kıvamlı böyle dondurma kıvamına gelmesini istiyorsanız 1,5 saat kadar bekletebilirsiniz. Ha, biz burada ne kıvamını yakalayacağız? Burger King'de yapılan, McDonald's'ta yapılan o dondurma kıvamına getireceğiz bunu. Arkadaşlar yarım saat dedim ama eksik söylemişim. Çünkü kontrol ettim. 2 saat dinlendirmek gerekiyor buzlukta. İyice o kıvamını yakalasın diye. Bu tarifin nasıl bir avantajları onu da söylemek istiyorum. Normal yöntemlerle yapmış olsaydık böyle buzlanma olacaktı. Ama istersen bunu bir 8 saat beklet. Artık bunda buzlanma muzlanma olmaz. Emin olabilirsiniz bundan. Çünkü biz ne yapmış olduk? Dondurma makinesinde yapmış gibi olduk. Şimdi artık dolaptan çıkarabilirim onu.
Şöyle elimde pastacı sıkma aparatı var. Ucunu görüyorsunuz. Bu şekilde yıldızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir kenara alayım şimdilik. Şöyle tutuyorum. Kıvamını da göstermek istiyorum. Şuna bakın, mis gibi oldu. Tam istediğim gibi böyle alıyorum bir parça. Bunu da açmakta fayda var arkadaşlar. Rahat bir şekilde içerisine eklemek için. Ve şöyle içerisine aktarıyorum. Tüm dondurmayı bunun içerisine bu şekilde aktarıyorum. Evet arkadaşlar, Deniz tutuyor, ben sıkacağım. Gördüğünüz gibi hepsini doldurdum. Şöyle tutuyorum ve yavaş yavaş sıkıyorum. Şunun kıvamına bakın. Çok güzel oldu ya. Oo. Bunu nasıl kesersin? Şöyle biraz daha hatta sıksam mı? Sıktım. Makasla kesersin bunu. Ve şöyle görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo. Çok güzel. Arkadaşlar <laughs> emin olun bu tarife bayılacaksınız. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. O şekerinin kıvamı da çok güzel olmuş. Dediğim gibi bunu 24 saatten fazla tutsanız buzlukta emin olun hiçbir sıkıntı olmaz. Buzlanma olmaz. Çok iyi ya. Özellikle o yoğunlaştırılmış süt olayı olayın seyrini tamamen değiştirmiş durumda. Arkadaşlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.